Üslü sayılar konusunda tabanı aynı olan üslü sayıların çarpımı kuralını yanlış öğrenen Mehmet, taban ve üsler pozitif tam sayı olan ifadelerle sırasıyla yaptığı işlemlerde tabanı aynı olan iki üslü ifadeyi çarparken üslerini çarpıp aynı tabanın üstüne yazmış. Yani biz normalde üslü sayılarda çarpım yaparken ne yapıyorduk? Aslında gerçek kuralımız şuydu. Örnek verelim. A üzeri B çarpı A üzeri C gibi bir ifade varmış. Ne diyorduk? Bu eşittir A üzeri B artı C diyorduk. Fakat Mehmet bunu yanlış öğrenmiş ve nasıl öğrenmiş? Bunları toplama değil de çarpıyormuş gibi öğrenmiş. Yani şöyle yazıyormuş Mehmet. Peki diğer kısımda da bize ne diyor dikkat ederseniz? Birbirlerini bölerken de bölen ifadenin üssü bölen, bölünen ifadenin üssü ise bölünen olacak şekilde bölme işlemi yapıyormuş. Yani A üzeri B bölü A üzeri C. Normalde ne çıkması lazım? A üzeri B eksi C çıkması lazım. Ama Mehmet ne yapıyormuş? Direkt A üzeri B bölü C yapıyormuş aslında. Bu işlemi yanlış yapıyormuş tabii ki. Buraya baktığımızda böyle ifadeler elde ediyormuş. Peki bu işlemlerin her ikisinde de aynı sonuca ulaşan Mehmet. Yani bu Mehmet bize diyor ki aslında şu ifade ve bu ifade birbirine eşit. Çünkü belli bir tabanımız var, belli üslerimiz var. Bunları çarpıyoruz ve bölüyoruz. Sonucunda aldığımız bu iki ifade birbirine eşit. Dolayısıyla A üzeri B C eşittir A üzeri B bölü C. Burada tabii ki tabanlar aynı olduğu için ve dikkat edelim pozitif sayı olduğu için, yani burada sıfır olma durumu da var tabii ki. O yüzden ne diyebiliriz? Sıfır olamayacağından, sıfır olsaydı normalde yukarısı her değer olabilirdi. Fakat burası pozitif bir sayı olacağından şunu biliyoruz. B çarpı C eşittir B bölü C'ye eşittir diyebiliriz. Bu noktada B'lerin birbirini götüreceğini biliyorum. Normalde böyle e, çarpmalarda sıfıra dikkat etmelisiniz yine. Ama biz B'nin de pozitif tam sayı olduğunu yukarıda söylemiştik. Dolayısıyla B'leri rahatlıkla götürebilirsiniz. Buradan da aslında C karenin rahatlıkla bire eşit olduğunu görürsünüz. Paydadaki C'yi karşı tarafa atarsanız. Dolayısıyla C dediğiniz değer de buradan ya eksi bir ya da bir gelir. Ama biz C'nin de pozitif tam sayı olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla da C değerimiz bir gelmiş olacaktır arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Peki dikkat edin. Buradaki bildiği yoldan yaptığında üç üzeri on altıya ulaşmış. Yani şu çarpma aslında bu noktada bulduğu üslü ifadeleri tekrardan çarptığında, yani aslında A üzeri B C çarpı A üzeri B bölü C'yi çarptığında, ki nasıl çarpacaktı bunları arkadaşlar? Tabii ki üsleri çarpıyormuş gibi yanlış çarpacaktı. Dolayısıyla C'ler birbirini götüreceğinden direkt B kare kalmış olacaktı. Yani A üzeri B kare ifadesinin üç üzeri on altıya eşit olduğunu söylemiş. O zaman buradan A'nın da üç olduğunu, B'nin de dört olduğunu söylemiş olalım. Eksi dört olamaz mı? Olamaz çünkü pozitif olduğunu söyledik bu sayıların, tekrar tekrar söylüyorum. Peki burada herhangi aslına baktığımızda iki ifadenin taban ve üstlerinde kullanılan farklı değerlerin toplamını sormuş. Biz neyi kullandık? üçü kullandık A olarak, biri kullandık C olarak ve dördü kullandık B olarak. O zaman bunların toplamı sekizdir diyebiliriz arkadaşlar.